The mud flaps. Long range does it too.
Oh, okay.
It just started raining,
Bu aynı araba değil lan. Ama güzelmiş bu arada. Bu bu. Türkiye'de bu renk yok ki oğlum. Midnight Silver yok. Bizdeki farklı. Quicksilver bu oğlum. Aynı değil lan. Farklı lan. Sık götünden anasını satayım. Bu Quicksilver, bu farklı. Bu Passat. Aynı renk değil.
just like the day
Ay göz var, nizam var ya. Nasıl aynı lan?
I brought home the Model X.
Gerçekten renk körleri direkt belli ediyor.
And one thing
Bunu ben de seviyorum. Bak bu olsaydı direkt bunu alırdım. Kesinlikle katılıyorum. Bunu ben de çok seviyorum. Bu bence de çok güzel.
I just noticed this over here.
Bunu ben de bak bu olsa ben bunu direkt çekerdim.
The mud flaps. Long
Bu güzel.
range does it too.
Oh, okay.
It just started raining, just like the
Bu kötü abi. Bu atanamamış şey. Porsche. Bu, bu, hmm. Bu arada o kadar kötü değilmiş. Buradaki buradaki fotoğraftaki kadar kötü değil. Onu da söyleyeyim. Fotoğraftaki kadar kötü değil gerçekten.
Sporty, got that aggression and that stealthy look to it with the twenty inch black wheels. It is a stunning looking vehicle. Crossover between the Tesla three and the X, the Y is producing or proving ever popular because it's a little bit bigger.
Siyah güzel abi. Siyah güzelmiş. Yok ya, ben siyah daha çok beğendim.
It's got ground clearance. It's almost like a mini S U V,
Tek derdim jantım şey değil.
which gives it unbelievable traction. Of course,
Mat siyah olsa daha güzel olurmuş. Katılıyorum.
ridiculously fast.
Jantı küçük aldım abi. Ben şu yüzden jantı küçük aldım. Janta gerçekten yani yüz bin T L veresim gelmedi. İnanır mısın? Hiç yüz bin T L veresim gelmedi janta. Bir de elli kilometre daha, otuz kilometre daha az gidiyorum. Hem benzinim azalıyor, hem sikiliyorum, hem de ayranım dökülüyor. Duble yani.
And it's just the newest version of the Tesla, so everything including the operating system is upgraded, the exterior styling changed and slightly upgraded.
Ya ayran en büyük şeyim.
It looks great, this car, doesn't it, from the side angle? These wheels, focusing on them, they're like a satin black wheel. Look great. They're called induction wheels.
Ne?
And how modern does it look from this side profile? The satin wheels matching in with the satin window surrounds. It's also got a black interior.
Nasıl ya?
I'm waving these around in my hand. It's actually the key cards. You don't get keys. You get two cards to open and close.
Çok beğenemedim, inanır mısın?
You can use the camera system here. Put these keys on there, but have a look inside this vehicle.
Çok beğenemedim.
All black, triple black, the black interior, the most ridiculous operating system you can see.
Çok ısınamadım. Yakışmamış.
Look how neat it is.
Beklediğimden daha kötü duruyor.
There's only the screen and the steering wheel. It's modern. I love it.
Evet, aracın tasarımından beğenmedim bu arada.
Full glass roof inside as well. Then we've got that space element to this te- Tesla Model Y.
Normalde siyah matı çok severim. A- aracın kendisi izin vermiyor güzel durmasına.
Lots of space in front, of course. If you are or have got a family, you get the extra
Pardon, ben şunu izleyecektim ya. Bunun sesi niye kayboldu ya? Abi senin sesin. Ha, ben mute'lamışım seni.
Defense mode. Assuming we need an update. R X. And one thing I just noticed, this over here, it's literally open on our long range Model Y, both sides.
Bu, bu renk çok iyiymiş.
This silver metallic is really good at looking clean from a distance. Like, look at that. That's what it looks like.
İç kaplamalar değişmiyor mu? Standart mı?
The satellite map, stops working.
Standart.
Side cameras over here. I don't know what it is. It just seems like the backup camera is much cleaner. Or is it maybe the lighting? I'm not sure, but it looks so much cleaner. Half theater, so Netflix, YouTube is great.
Oy, Netflix and chill.
It's missing Disney Plus.
O da neden girmeden T R sadece Amerika'da yapılıyor. Avrupa'da yapılmadığı için.
I'm assuming we need an update. Arcade,
Oy, Cyberpunk oynandı.
retry install,
Yayın yapıldı. Huu.
Colorizer, there's the light show, boombox.
Bunların hepsi o kadar gereksizse full gimmick amına koyayım ya.
I will look and see if headlights show Tesla on the wall.
Et değil mi Netflix değil. İstanbul otopilot çalışır ya.
This car also has the defense mode.
Şu da mesela dünyanın en gereksiz modu. Nükleer modu.
I think it was called a HEPA filter. It's got the heated steering wheel and it seems like heated
Eminsin. Otopilot Türkiye çalışmıyor mu? Eminim oğlum, çalışıyor. Niye çalışmasın?
wipers. Rear seats, you can still heat them up. Rear fan. Has the lock and unlock right over
Vlad'ın teyzeleri görünce görürüm otopilotu. Ustam yani o otopilota yazmaz. Türkiye yazar. Zaten ben o yüzden almadım. Full self driving'i almadım mesela. Çünkü dedim ki ben bunu Türkiye'de açmam. Ama sistemin çalışmadığı manasına gelmiyor. Çalışıyor. İnsanlar çalışmıyor.
here. That's missing on the Model X. On that, you have to go over here and then hit lock or unlock, which is really, really annoying, especially if you come and then sit in the car, put your foot on the brake, you just can't here.
Usugo'yu çok çok bu arada yedinci ay için. Dedis yirmi sekizinci ay. Samed Yarov çok çok on üçüncü ay için.
You swipe if you want to go forward or back.
Hidden Touch otuz birinci ay çok abone olduğu için.
And the trace from the Model three, even for the cup Holder just so that it's always gonna be clean. Wireless charger here has this imperfections right here and there.
Ay çok kötüymüş.
Definitely doesn't look right, but
Yok abi, build kalitesi zaten Tesla'nın bok gibi. Bunu herkes, bu, bu bilinen bir şey. Kimse de bunu bence savunmuyordur. Build kalitesi gerçekten inanılmaz kötü bir araba Tesla her zaman.
oh well. There's a sticky residue over here on the other side as well.
Bu self-driving paketin sonradan D L C gibi alabiliyorsun. Evet, alabiliyorsun.
Protection film on the door as well as the mud flaps. We have driven this Tesla already for about thirty-seven kilometers after taking delivery, and I gotta say it's an amazing car.
Baksana arabanın her tarafı şey yani. Fark gelişmiş otopilotu ekleyebiliyor musun ondan emin değilim, biliyor musun?
The handling is just much, much better. Everything just seems like put together much nicer in the Model Y than there is on my Model X. Model three and the Model Y that we're taking delivery of in twenty twenty-one, I would give them like out of the Model X, I'm gonna say it was about four out of five.
Daha sonradan ekleyebiliyorsun gelişmiş otopilotu ama fabrikaya gitmesi gerekiyor diye biliyorum ben. Dedi, diğerini yapabiliyorsun.
And then the Model Y here that I'm sitting in, I would give it three out of five.
Gelişmiş otopilot varsa full self-driving'i ekleyebiliyorsun.
Today felt like, here's the paperwork, look through it, pick the car, and go with your day.
Ama gelişmişi yaptığında fabrikaya gidiyor diye biliyorum.
There was
Aa, ondan da yüzde yüz emin değilim. Bence de gelişmişi alıp F S D alınmamalı. O eski arabalarda fabrika çağırıyorlardı. Ha, yeni araçların hepsinde var mı? Ha iyiymiş, hepsinde şey. O zaman iptal, şimdi iptal etmeyeyim ya. Tarihi daha da ileri atarlar. Hadi biraz N C A P izleyelim. N C A P çok zevkli ya. Bonk. Çok iyi dayanıyor lan bu arada. Gerçekten iyi dayanmış. Cam nasıl kırılmıyor? Bu, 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 bu kazada camın patlamaması benim için mucize gibi bir şey. Bu Tesla üzerine konuşmuyorum. Herhangi bir şey için konuşuyorum. Şu anda ikiye katlandım. Şu yandan vuruluşta nasıl bir şey olmadı lan? Evet, cam çıktı ama cam patlamadı. Gerçekten camın kendisi çıktı direkt. Patlayacağıma çıkarım lan dedi. Oy, öldüm amına koyayım şu anda. Gerçekten öldüm. Bunda ölmediysem hiçbir şeyde ölmem. Buna ölmediysem hiçbir şey ölmem. Oğlum bu nasıl otuz iki kilometre ya? İçim çıktı şu anda. Çok kötü oldum.
Yok iyi dayandı da otuz iki kilometre oğlum. Yok M P değil kilometre. Arabanın üstü cam. Evet. Debledi herif. O kadar yani. Çocuk o kadar rahat ki. Ya o sol arka cam kendini çok hızlı bırakmıyor mu ya her seferinde? <laughs> Bak yine bak yine çıktı. <laughs> Ben biraz kıllandım ha onu. Yani cama yemin ediyorum şöyle tıklatsam fırlatacak gibi hissediyorum. E yaşıyor adam vallahi iyisin ha. Tesla almasaydık ölmüştün. Çok iyi çalışıyor lan. Aa, öldü çocuk. Ölmedi. Bugün de yaşıyor çocuk. Bisiklet kesin ölür ya. Bu da ölmedi. Gerçekten herkes hayatta. Volvo tırlar zaten ayrı bir seviye. Yaya görünce kendi duruyor evet. İyi çalışıyor lan. O ses irite edecekmiş. Abi öleceğime ya öleceğime gerçekten ses irite olmasını tercih ederim.
fifteen
Ee, Avrupa çalışma tersleri ne? İsmi var mı? Direkt U S A mi yazayım? Donk. Enkep Avrupa. <laughs> Herifin suratının izi çıktı. Oh no. Oğlum harbiden Türkiye'de ben arabayı kullanırken şey olur. Şimdi o düşünce. Bu arada bu araba gerçekten şey. Yani kazada bu araba toparlanmaz. Pert. Direkt pert. Insta pert bu araba yani. Hiç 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 tamiri falan yok. Lego.
Ya beş bin dolar falan değil, direkt arabayı sıfırlaman lazım. Tek kullanımlık. Oo, ne diyordun Frosty, bataryaya bir şey olmazsa diyor. Batarya böyle oynadı az önce. Bak, o Meksika dalgası yaptı. <laughs> Bu arada batarya kapağı o. Bataryanın kendisi değil de. Ölmüyor. Yok hiç. Tesla model ya, Tesla'nın birçok şey test çok iyi. Bonk. Oo.
This is Tesla's Model Y acing one of many impact tests. Here it is again and again. The crossover received the highest marks in every test, making it one of the safest crossovers on the road. A similar designation Tesla has seen with the Model three. But it's no surprise. The Model Y is based mostly on the
Ulan şu fabrikaları bir kere gidip görmek çok istiyorum ya. Hani inşallah uzun vadede, çünkü Tesla'nınkisine bakamayacağım ama Togg'unkisine il- ileride gezme şansım falan olur. Şeyleri çok görmek istiyorum, hani teknoloji arabalarının otomasyon prosesini çok görmek istiyorum.
Model three's platform, and both cars
Hangi fabrika? Ya Tesla'nın fabrikası mesela, en çok onu görmek isterim. Hani teknoloji arabası üretenlerinkisini görmek istiyorum.
received a five-star rating from the National Highway Traffic Safety Administration. This is what makes Tesla's first crossover so safe. In the event of a collision, protecting passenger survival
Teknoloji arabası Audi değil oğlum. Audi araba araba. Teknoloji arabası dediğim hani araba yapmıyorlar. Teknolojik ürün yapıyorlar. Hani ikisi farklı şeyler.
space is paramount, and all modern cars are designed to do so.
Ya bu akıllı cihaz. Bu gerçekten akıllı cihaz yani. Araba değil.
But E Vs have a huge advantage. The absence of an engine provides ample space for a crumple zone and frontal impacts. This can be seen in the Model Y's frontal impact test, when the vehicle is slammed headfirst into a barrier at thirty-five miles per hour.
Sol arka yine fırladı, evet.
As the hood of the car slams into the barrier, it crumples and absorbs the impact, preventing the passenger cell from collapsing
Bu arada arkadaşlar e-tron falan değil. Ya ben bu arada bu araba araba derken Tesla'yı veya Togg'u övmüyorum. Tam tersini gömüyorum bu arada. Hani akıllı cihaz olarak şeyi söylüyorum. Onlarınkisini görmek istiyorum. Yani teknoloji ürünü olarak, hani ilk önce teknoloji ürünü olarak üretilip araba olarak üretilmeyen cihazların fabrikasını görmek istiyorum.
harming the dummy inside. Since the Model Y is larger than the Model three, its body structure has been fortified to account for the additional mass of the vehicle. This results in less of the hood crumpling for the Model Y, creating a larger survival space for occupants.
O araba öyle bir paramparça Lego oluyor ki.
In side impact tests, the crossover has significantly less space to absorb the forces of a crash.
Bonk.
This is where you can really see Tesla's structure do a lot of heavy lifting. The pillars, side sills, and fortified battery pack mitigate the
Burası çok iyi. Yandan vurduğunda gerçekten araba sağlam ya. Tesla pickup yapmış, ön sipariş falan ne oldu? Bekliyor herkes. Dolandırdı herkesi. O araba yok.
intrusion of a crash. This gives the side airbag enough time to deploy and cushion the impact on passengers. This is tested in two ways.
Elon Fadıl.
The first is a side barrier test, in which a sled that acts as a car is rammed into the driver's side of the Model Y at thirty-eight and a half miles per hour. This simulates a T-bone collision.
Daha Tesla hayvan gibi şeyi art- arttırmış. Ee, hayvan gibi üretimi arttırmış. Fabrikadan bir nokta iki milyon araba çıkmış bu sene. Şeyden. Ee, Tes- Texas Gigafactory'den. İnanılmaz fazla arttırmış. Tabi hala bir yani Ford Toyota'ya yaklaşamaz. Yakın bile değil de. Baya baya arttırdılar.
Here, you can see just how rigid the Model Y structure is. The sides crumple less than the hood in the frontal crash, again preserving survival space for
T R'de bu bence bayağı satar. T R'de bence bayağı, fiyatı çok uygun abi. Hani araba alan ee, şeyler için baya baya uygun. Şarjörle sıkıntı değil ya. Ek- Ekim ayında döviz olacak. Aynen öyle işte. Fleur yo, Valorant açılıyor. Valorant'ı açmak için sadece şeyi açman, ayarları açman lazım. Forumda Togg'cular Tesla alacaklar. Kapışmaya başlamış bile. Yolda amına kodum diye üzerine kırıyordum böyle. Aç lan kapıyı. Şey yapıyor, priz takıyor. Tesla'dan Togg'a elektrik çekiyor. Çok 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 şey gibi. Benzin çeker gibi. <laughs> Prizini çekiyor. Lan. Lan öküm. No.
Vatan haini. Şerefsiz. Neyse işte ben e, ön siparişi verdim. Alır mıyım bilmiyorum. Zaman gösterecek. Zaman gösterecek onu. İkisi de Çin üretimi değil mi? Yok, bu Alman üretimi. <sighs> Alırsın. Almayı da bilirim ustam. Dediğim gibi hiçbir zaman arabaya ihtiyacı olan ee, bir insan olmadım. Yani fiyatı çok ekstrem değişirse hiç almaya niyetim olmaz açıkçası. Hı, hı. O, o yüzden, yoksa şey değil. Peki manuel mi otomatik mi? Otomatik tabii. Ne manuel ya? Yok, manyak mısın? Manuel yapamazsın ki zaten elektrikli. Ya yaparsın da manuel <laughs> yaparsın. Zaten Audi alacağım. Audi satarım. Togg'un başlığı böyle kontenjan olması direkt alsın var mıydı? Yoktu. Ben Togg'u kendim için almazdım. Yani Togg'un daha küçük sedan versiyonu olsaydı alırdım. Ee, bu bir mesela Togg'a göre çok daha küçük. İkisi de aynı klasman. İkisi de C S U V. Ama mesela Togg'a göre Model Y daha küçük. Ben çok büyük araba sevmiyorum. Daha küçük araba seviyorum. Ee, üzerine bir de Tesla kısmı var. Ben tekne, Tesla istiyorum. Yani Tesla istiyorumdan kastım. Ben teknolojisini istiyorum Tesla'nın. Yani ben araba almak için almıyorum. Teknolojisini alıyorum abi. Ha, o, o yüzden alıyorum. En iyi teknoloji Tesla markasında mı? Hmm, hem evet hem hayır. Yani Rivian bence bazı şeylerde daha iyi. Yani ben Rivian'ı teknoloji olarak daha iyi buluyorum. E, o gün arabalar teknolojik alet değil diyordum buna. Ustam sen beni tamamen yanlış anlamışsın. Diyorum ki sen tamamen yanlış dinlemişsin. Ben diyorum ki her zaman Tesla'da e, şeydir. Tesla'da, Togg'da teknolojik aletler. Bunlar direkt akıllı cihaz. Araba değiller diyordum. Tam tersini diyordum. Yani bunlar her zaman şeydir. Hani araba değildir aslında. Teknolojik üründür. Bunların mesela yazılımlarını çıkar normal bir arabadan, yani herhangi bir Clio'dan daha kötü build kalitesi var bunların. Abi araba işte değil ustam, değil. Değil. Yani arabanın yazılımını çıkardığın anda araba en Clio'dan daha kötü çalışıyor.
Yani o, o yüzden araba demek istemiyorum. Hani Tesla mesela en böyle hani elektrikli arabanın en önde bayrak sallayanı alıyorsun, cart curt yapıyor her tarafı. Yani build kalitesi mesela harbiden Clio'nun on kat daha iyidir yani.